Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda daha önce paylaştığımız iPhone'da istediğimiz şarkıyı nasıl zil sesi yapabiliriz adlı videodaki sorularınız ve yapamadıklarınız için bu videoyu paylaşıyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bunun gibi faydalı videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sözü daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Cihazınıza iOS 14 yüklü olması gerekiyor. Ne yazık ki iOS 14 yüklü olmayan cihazlar için GarageBand uygulamasını yükleyemediği için bu işlemleri yapamaz. Bu uygulama olmadan, yani iOS 14 yüklü olmayan arkadaşlar için araştırdım başka bir yöntem var mı diye ama maalesef arkadaşlar başka yöntem bulamadım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar zil sesinde koyacağımız şarkının sadece 30 saniyesini koyabiliyoruz. Bunun için de şarkının çalmasını istediğimiz 30 saniyelik bölümü kırpmamız gerek. Birçok arkadaşımız kırpma işlemini becerememiş ve yorumlara yazmışlar. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi diğer videoyu izledik. Buraya kadar geldik, ne yapacağız? Şarkının üzerine basılı tutun, aşağıya doğru çekin, açılan sayfaya bırakın. Gördüğünüz bölüm şarkının başı arkadaşlar. Sizde de böyle olacak. Olduğu gibi kırpmadan bu şekilde devam ederseniz ne istediğimiz bölüm çalar ne de ses çıkar. Gösterdiğim oynatma butonuna tıklayarak şarkıyı oynatabilirsiniz. Sonuna kadar dinleyin. Göreceksiniz ki sonuna kadar çalıp tekrar başa alacak. Ben sesi açamayacağım telif yememek için ben tarif edeyim, siz yapın. İndirdiğimiz şarkı bu kadar uzunlukta değil ama devamı yok, nasıl ileriki dakikalara getireceğiz. Onun için şunu yapacağız arkadaşlar. Şarkının sol ucundan tutup sağa doğru kaydırın. Bu kadar yeter. Sonra tutun sola doğru taşıyın. Ama sakın üzerine basıp tutmayın arkadaşlar. Tutun sola doğru taşıyın. Bir sonraki adım ise şarkının sağ ucundan tutun sağa doğru kaydırın. Sonra oynatma butonuna tıklayarak şarkıyı tekrar dinleyin. Göreceksiniz ki şarkının ileri dakikalarına ulaşabiliyoruz. Mesela diyelim ki benim çalmasını istediğim dakika gösterdiğim yerler. Hemen kırpalım. Sol uçtan tutuyorum arkadaşlar. Sağa doğru kaydırıyorum o bölüme kadar. Sağ uçtan tutuyorum, sola doğru kaydırıyorum o bölüme kadar. Buraya kadar her şey tamam arkadaşlar. Şimdi bunu ortaya alıyorum. Ben bunu daha detaylı kırpmak istiyorum. Onun için arkadaşlar parmaklarımla sağa ve sola doğru aynı anda hareket ettiriyorum. Tıpkı bir fotoğraf büyütür gibi yapıyoruz arkadaşlar bunu. İsterseniz daha da büyütebilirsiniz. Ne kadar büyütürseniz o kadar detaylı yaparsınız kırpmanızı. Sağ uçtan tutuyorum. Detayı biraz daha iniyorum. Evet. Sol uçtan tutuyorum. Sağa doğru kaydırıyorum. Evet. Sonra küçültüyoruz arkadaşlar.
En sonuna kadar küçülttükten sonra tutun sola doğru kaydırın. Kırptığınız bölümü arkadaşlar böyle ortada bırakırsanız olmaz. Sola doğru kaydırın bu şekilde. Eğer böyle bırakırsanız arama falan geldiğinde müzik çalmaz. Yani şarkıya giriş yapmaz. O yüzden sola doğru en başa getirin. Kırpma işlemi bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Kırpma işlemi bittikten sonra sol üst köşedeki üçgen işareti tıklıyoruz. Parçalarım diyoruz. Ve kaydediyoruz. Bir sonraki soru şu arkadaşlar. Bu uygulamaları silersek yaptığımız zil sesi gider mi? Arkadaşlar kullandığımız GarageBand uygulamasının 1.6 GB boyutu var. Tabii ki bu da telefonumuzda çok fazla yer kaplıyor. Bu yüzden silmek istiyorsunuz. Silebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet, bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız sormuş ki zil sesini alarma nasıl koyabiliriz diye sormuşlar. Hemen gösterelim. İlk olarak arkadaşlar saat uygulamasına giriyoruz. Sağ üst köşedeki artıya tıklayarak alarm oluşturuyoruz. Saati buradan sallıyoruz. Sonra arkadaşlar ses yazan yere tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim zil sesi olarak eklediğimiz bütün şarkılar buradaki ses yazan yere geliyor. Sadece yapacağımız işlem şu. Alarm olarak çalmasını istediğimiz zil sesini seçiyoruz. Geri geliyoruz. Sonra sağ üst köşeden kaydet yazan yere tıklıyoruz. Ve artık istediğiniz şarkı alarmınızda çalacak. Ve sonuncu sorumuza gelelim arkadaşlar. Birkaç tane arkadaşımız sormuş ki istediğimiz şarkıyı zil sesi olarak ekledik. Peki bunu nasıl sileceğiz diye sormuşlar. Ayarlara giriyoruz, gösterelim. Ses ve dokunuş, zil sesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bahsediyorlar. Buradan zil sesini nasıl silebiliriz? Çok basit. Aynı bir mesaj siler gibi sağdan sola doğru kaydırıyoruz. Sil yazan yere tıklıyoruz ve siliyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda istediğimiz şarkı nasıl zil sesi yapılır adlı videomuzun altına yapamadıklarınız ve sorularınızı yazmışsınız. Biz de bu video ile cevap vermiş olduk. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bunun gibi faydalı videolardan haberdar olmak için bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.